İçim içime sığmıyor Melek Hanım.
Benim de öyle. Ama nedeni sütyenimin dar gelmesi. Pertev, sen ne durumdasın? Pertev.
Galatasaray bir gol daha attı.
Ömer, basın resmimizi çekmek istiyor.
Tamam.
Hadi Melek, içeride bedava yiyecek var.
Seni kıracak değilim ya.
Ömer Bey, Sezen Hanım'la bir resmini çekebilir miyim?
Tamam. Hadi bakalım. İçeri giriyoruz.
Bir dakika, bunlar gösteri mi yapıyor?
İnsanlar ne kadar duyarsız. Kalkmış kapının önünü kapatmışlar. Çekil.
Hadi gidiyoruz. Melek, hadi.
Ömer Bey gelemem. Büyük halamın 3 tane batıl inancı vardı. 1. Merdiven altından geçme. 2. Eylemcilerin arasından sakın geçme. 3. Neydi üçüncü? Heh, kırmızı ışıkta geçme.
Beni rezil mi etmek istiyorsun? Hadi gel.
Gelemem Ömer Bey. Eylemcilerin arasından geçmek uğursuzluk getirir.
Ben tam aksini düşünüyorum. Asıl gelmezsen başına bir uğursuzluk gelecek. Hadi gel. Herkese rezil olmadan gel.
Hayır yapamam.
Gel Melek.
Hayır Ömer Bey. Ay yapamam.
Gel. Hadi.
Hayır.